Merhaba, Ömür Törpüsü programına hoş geldiniz. Ben Ömür Özdemir. Bugünkü konuğum Türk sinemasının en önemli kadın oyuncularından biri olan Nurgül Yeşilçay. Hoş geldin Nurgül.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim davetimi kırmayıp geldiğin için.
Araya o kadar insanı koyunca tabii gelmek zorunda kalıyor insan. <laughs>
Evet. Neyse, sinemadan bahsedelim biraz. Metot oyunculuk değil mi yapıyorsun daha çok böyle ne bileyim işte karakterleri daha iyi anlamak için böyle onların hayatına falan giriyorsun.
Yani evet, dünyada buna metot oyunculuğu deniliyor. Biz okulda Stanislavski yöntemini gördük. İşte o yönteme göre elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hatırladığım kadarıyla Robert De Niro Taxi Driver için değil mi?
Evet.
Bir ay taksi şoförlüğü yapmış. Sanırım sen de Anlat İstanbul çekmeden önce şizofrenlerle görüşmüşsün bir süre, değil mi?
Evet.
Eğreti Gelin için de porno film izlediğini biliyorum.
Yani evet. <laughs> Atıf Yılmaz'ın bir isteğiydi.
Bir şey soracağım. Yedi Kocalı Hürmüz için özel bir şey yaptın mı? Neyse, sinema filmine geçelim biz istersen. En son Aşk Kırmızı diye bir film yaptın.
Evet.
Çok başarılı bir filmdi. Ben
Çok teşekkür ediyorum, sağ ol.
4 kere falan izlemişimdir.
Aa, <laughs> çok güzel.
<laughs> Güzeldi, başarılıydı. Değil mi?
Evet evet, yani gayet iyiydi. Çekimler çok iyi geçti. Osman Sınav'la çalışmak harika bir şeydi. Yani hep çalışmak istiyordum zaten.
Sen keyif aldın mı filmden?
Keyif aldım tabii. Yani oyuncu kadrosu da çok iyiydi. Müthiş bir uyum vardı. Tabii müziğin de filme olan katkısı yadsınamaz yani o film için özellikle.
Evet, çok yani yadsınamaz. Çok keyifli bir filmdi. Ben de çok keyif aldım. En çok da sen sevişiyordun herhalde böyle. Güzeldi yani. Çok keyif aldım. Müzik dedin değil mi? Müzikler kim yaptı?
4 kere izledim diyorsun, bilmiyor musun kimin yaptığını?
Tamam da ben sesi kısık izledim yani sessiz izledim.
Sesini açıp izle 5. defada da. Belki anlarsın o zaman filmi. Ha, filme saygısızlık yapıyorsun ya.
Ben hiç saygısızlık falan yapmıyorum filme. Yani gayet de saygı duydum. 6 kere falan durdurdum hatta bazı yerlerinde böyle tadını çıkara çıkara izledim. Tadını çıkardım.
<clears throat>
Neyse <clears throat> diziye geçelim biraz. Bebek işi değil mi?
Evet, bebek işi.
Nasıl gidiyor? Ne çekti seni bu diziye?
İyi gidiyor, gayet iyi gidiyor. Kadın erkek ilişkileriyle ilgili bir dizi. Bir tane bebek var, bunların bebeği. O da konuşuyor. Tabii en önemlisi benim için bu dizinin 25 dakika olmasıydı.
Bu 25 dakika sabır testleri sonucu bulunan bir şey mi? Bir süre.
Senin programın kaç dakika canım?
6-7 dakika.
Anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Da benim anlamadığım şey şu. Sana kim program yaptırıyor? Soru sormayı bilmiyorsun. Tipin tip değil. Kaşlarınla favorilerin birbirine birleşmiş. Kafanda bir gelin topuzu.
Ya sen ne diyorsun?
Salak salak sorular soruyorsun ya.
Ya ne salak salak ne sorusun, tipte falan geçiyorsun. Ne salağı ya sen halka salak mı diyorsun yani? Bunlar halkın öğrenmek istediği şeyler yani.
Ne halkı ya? Kendi fantazilerinden bir de halkın sormak istediği sorular diye kakalıyorsun bana.
Ne fantazisi ya?
Bunları keselim arkadaşlar yani.
Ya saçma sapan.
Ben böyle bir şey görmedim.
Hayır ama bunları konuştuk biz yani bunu daha önce.
1000 kişiyi araya soktun sen ya. 1000 kişiyi araya soktun, şimdi bu mu oldu?
Bir dakika, sen biraz önce kendi...
Sen polemik yaratmaya mı çalışıyorsun?
Hayır benim
Yani ben buradan çıkayım gideyim, Nurgül Yeşilçay şeyi terk etti.
Ne alakası var be? Sen biraz önce fantazi falan dedin. Ne fantazisi ayrıca yani? Ben senin ne fantazin? O mumya firarda koca kafalı Teoman'la yani senin sevişme sahnen mi benim fantazim olacak? Dünyanın sinemasının en uyumlu çiftiydiniz değil mi? Benim fantazim o yani.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ya kim buna program yaptırıyor? Yönetmen. Lütfen arkadaşlar, bu ne ya? Hiçbir şey bilmiyor etmiyor. Ben geldiğime pişman olurum. 1000 kişiyi araya soktun sen ya. Bir aydır yapmadığın şey kalmadı.
Ya saçma sapan konuşup durma. Sen biraz önce bu arada ben ona taktım yani.
Kes sesini.
Sen benim kaşımı topuzuma falan bir şeyler söyledin yani ve... Abi sen kendine bakar mısın ya? Sen kendine bakar mısın?
Ne varmış bende?
Sen yani sen dünyanın böyle en...
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum ya.
Ya dünyanın en güzel kadınıyım.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Dünyanın en güzel kadınıyım diye dolaşıyorsun. Yanında bir tane doğru düzgün tip yok. Hepsi mağara adamı gibi. Kıvanç'la seni gördük mü? Kenan İmirzalıoğlu'yla bir gün gördük mü seni? Hep böyle mağara adamı tip tip adamlarla geziyorsun.
Çirkin, çirkin.
Ne çirkini be? Onlarla geziyorsun işte.
Okuyorum, okuyorum.
Ne okuyorsun?
Nurgül selam canım. Şu Ömür'ün programına benim hatırım için çıkar mısın lütfen? Her gün beni 42 kere arıyor.
Çirkin.
İnan çok sıkıldım.
Çok çirkinleşiyorsun.
Gönderen Puka. Puka hangisi çekiyor?
Aa çok saçmalama, çirkinleşiyorsun ya.
Devam ediyorum. Nurgül'cüm selam. Yalvarırım çık şu programa artık, yoksa çocuğumu keseceğim.
Ya beni yakın plan alır mısın? Yönetmenim beni yakın plan alır mısınız?
Bak bak, tehdide bak. Bu Ömür yüzünden sus.
Yakın plan alır mısınız? Ya
Gönderen Gani Müjde. Yakın plan.
Ömür Törpüsü bu akşam burada sona eriyor.
Hangi kamera çekiyor?
Çok gerçekten çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Devam ediyorum. Nurgül merhaba.
Önümüzdeki hafta Nurgül Yeşilçay'ın olmadığı düzgün pırıl pırıl bir programda görüşmek üzere.
Biliyorum çok ısrar ettin ettim. Ama bu Ömür gerçekten Ömür Törpüsü oldu.
Ömür Törpüsü'nde görüşmek üzere.
Çık şu lanet programa, lanet program.
Tamam sus!
Gönderen Ezel Akay. Devam ediyorum. <laughs> Oh, Şahin K göndermiş ya.
Ay yuh ya!
K.
Yuh, kesti kesti. Kessene hala duruyorsun.
Yok, ben kabul etmiyorum.